Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jordan Peele'nin yönettiği ve büyük yankı uyandıran Us filmi hakkında derinlemesine bir konuşma yapacağız. Us, iki bin on dokuz yapımı bir korku gerilim filmi ve Peele'nin Get Out ile başladığı başarılı yönetmenlik kariyerine bir başka güçlük kattı. Filmin ana karakteri Adelaide Wilson, Lupita Nyong'o tarafından muhteşem bir performansla canlandırılıyor. Adelaide ve ailesi, sakin bir tatil için gittikleri sahil kasabasında kendilerine benzeyen korkutucu bir çiftle karşılaşıyorlar. İlk bakışta sıradan bir korku senaryosu gibi görünebilir, ancak Peele'nin ustalığı ve filmdeki derin sembolizm sayesinde, Us, izleyiciyi çok daha karmaşık ve düşündürücü bir yolculuğa çıkarıyor. Film, sadece ürkütücü sahneler ve gerilim dolu anlarla değil, aynı zamanda karakterlerin içsel çatışmaları ve toplumsal mesajlarla dolu derinlikli bir hikaye sunuyor. Adelaide'in geçmişte yaşadığı travmatik bir deneyim ve bu deneyimin onun ve ailesinin hayatını nasıl etkilediği, filmin temel dinamiklerinden biri haline geliyor. Jordan Peele, yönetmenlik becerilerini filmdeki her sahneye ustalıkla yansıtıyor. Sürükleyici atmosferi, dikkat çekici görsel anlatımı ve karakterler arasındaki gergin ilişkileri ustaca işleyerek, Us, modern korku sinemasının önde gelen yapıtlarından biri olmayı başarıyor. Özellikle filmin finali, izleyicide uzun süre tartışılacak ve analiz edilecek bir dizi soru işareti bırakıyor. Sonuç olarak, Us sadece korku filmi sevenler için değil, derinlemesine düşünmeyi seven herkes için büyük bir zenginlik sunuyor. Peele'nin sinematik vizyonu ve hikaye anlatımı, filmi sadece bir korku filminden çok daha fazlası haline getiriyor. Şimdi sizden film hakkındaki düşüncelerinizi ve yorumlarınızı duymak için sabırsızlanıyorum.